Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Muscle Car Stunts 3. bölüme. 3. bölüm yine normal görevleri yaptığımız bir bölüm olacak. Reklam izlemek gerekiyor yine, araba bizim ama yine de illa reklam izle diyorlar. Onun da çaresini bulmalıyız yani dostlarım bir şekilde. Kalkalım. One. Go. Stunts görevleri çok keyifli ya dostlar. İnanın. Bu arada havalar da bayağı ısındı. Eziyet yani. Umarım geçeriz, bir yere takılırsak mahvolduk ya. 370, 390, 400, 400 yaptık. Yaptık 400. Yaptık be. Araba mahvoldu vurunca duvara ya. Next level. I'm English professor. Şöyle bir dümenden izleyelim nasıl bir parkur tamamlayacağız. Önceden görelim, ona göre yardırıp gidelim yani, 500-600 gitmeyelim. Tamam, çok zor bir parkur değil. Spider-Man kadın ya, asla alamıyoruz onu. Select. Abi ne olur şu kırmızı charger'a binip gideyim ya. İlla reklam mı izlemek gerekiyor bunun için? Sür. Sür uzaklara, sür sür sür. Nasıl bir açabiliriz? Bize bir şey mi diyecek? Ama şurada yavaşlamalıyız ya. En sağından geçeriz dayıcım biz de. Hayırdır yani. Checkpoint aldık. Düşsek bile buradan başlayacağız aşağı. Harikayız ya. Aşağı giderken abi. Neyse, son checkpoint'ten devam. Bakalım kaç yapacağız ya aşağı inerken. Araba takla attı, böyle bir şey olabilir mi kral ya? İnanılmazsın kral ya. Neyse biz bayağı düzgün inelim bildiğimiz gibi ya. Aheste aheste. Yine dayanamadım ya. 300'e girebileceğiz mi bakalım. Girdik ya, başarı. Ta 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 tam. Evet dostlarım. Ve level complete diyor. Bir yıldız alabilmişiz. İyiydi. Eğlendim. Çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. O zaman başka videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.